Aslında Meryem Hanım'a ait olduğunu kimler biliyordu? Bunu kim biliyordu dedim.
Hepinize çok teşekkür ederim. Bana inanmadığınız, güvenmediğiniz, işe yaramaz bir adam olduğumu düşündürdüğünüz için. Hepinize çok teşekkür ederim. İnsanın ailesi gibi yoktur değil mi?
Fatih biz...
Siz biz yok Meryem Hanım. Bir insanın benim gururuyla bu kadar kolay oynadığınız için teşekkür ederim. Hiçbirinizi görmek istemiyorum.
Fatih!
Durun, dur, dur! Yeter!
Zeynep!
Yeter artık!
Zeynep!
Ne var ne? Beni de mi kandırmaya çalışacaksınız?
Kızım biz sizin...
Ne kadar üzüldü görüyor musunuz?
Fatih Bey! Durun Fatih Bey!
Çekil Mustafa!
Çekilmeyeceğim efendim. Beni almadan gidemezsiniz.
Mustafa çekil!
Anca beraber kanca beraber Fatih Bey. Buyurun. Beni çiğneyerek geçebilirsiniz.
Bin lan arabaya, bin!
Emredersiniz Fatih Bey.
Fatih Bey, efendim şey diyeceğim. Acaba sağda dursanız da yer mi değişsek efendim? Yani böyle hiç olmadı Fatih Bey. Bir kere mantıken arabayı benim kullanmam gerekiyordu. Hem zaten efendim sizin canınız sıkkın. Belki arkada dinlenmek istersiniz. Arkası rahat ve geniş sonuç olarak. Yani o yüzden dedim sağda durursak eğer yer değiştirebiliriz diye. Yani siz de çok iyi kullanıyorsunuz efendim. Hiçbir imada bulunmuyorum tabii ki. Harika bir pilotsunuz ama ben tamamen canınız daha fazla sıkılmasın trafikten diye dedim. Ben kullanayım efendim isterseniz. Sağda durursanız hemen yer değişebiliriz efendim. Peki o zaman madem öyle efendim ben en iyisi size yardımcı pilotluk yapayım. Evet. Tam güzergahımızın üstünde efendim ileride sağda bir tane benzinlik var. Şayet oraya girersek hem benzin almış oluruz hem de kafede birer tane tavşan kanı çay içmiş oluruz. Tavşan kanı çay zaten biliyorsunuz strese de birebir. O sırada da belki ben yer değiştiririm. Sonra kalan yolda ben kullanmış olurum. Ne dersiniz Fatih Bey? O zaman ben müsaadenizle susayım Fatih Bey. Yani ne de olsa şoförün dikkatini dağıtmak son derece tehlikeli ve yasaktır. Evet. Aa! Zeynep Hanım arıyor. Aa! Fatih Bey. Aman sizin canınız sağ olsun efendim. Sizden değerli bir tane telefon. Ama bence Zeynep Hanım'ı...
Bir kelime daha edersen seni de atarım Mustafa.
Emredersiniz Fatih Bey. Yeter Fatih Bey, çok oldu.
Karışma Mustafa.
Efendim ben sizi düşünmek zorundayım.
Kimse beni düşünmüyor, sen mi düşüneceksin?
Hiç olur mu öyle şey Fatih Bey? Efendim herkes sizi düşündüğü için zaten böyle oldu.
Bırak Allah aşkına.
Ya tamam onu bırakayım ama sizi asla bırakamam Fatih Bey. Çünkü Fatih'in fedaisi olmak bunu gerektirir. Sizden rica edeceğim, siz de şunu bırakın.
Tamam, bu son.
Gerçekten mi?
Mustafa'ya da bir tane.
Yok, ben görev başındayken kullanmıyorum Fatih Bey. Zaten içki beni bozuyor efendim. Hiç ağzıma sürmeyeyim.
Birlikte içeceğiz Mustafa. Fedailik bunu gerektirir.
Duble doldur.
Kandırıldık be Mustafa.
Boş verin efendim.
Boş ver değil mi?
Adam gibi adamsın Mustafa. Ne olursa olsun hep benim yanımdaydın. Sağ ol.
Estağfurullah efendim, o sizin adamlığınız. Yani Fatih Bey ben bir şey diyeceğim de efendim. Ya Fatih Bey siz ne yapıyorsunuz?
Bilmiyorum.
Yani işinize karışmak gibi olmasın ama bence Zeynep Hanım'ın bu konuda hiçbir suçu yok efendim. Ben buna kesinlikle inanmıyorum ve kendisi zaten buna katiyen müsaade etmez efendim. Ayrıca yine işinize karışmak gibi olmasın Fatih Bey ama böyle bir durumda Zeynep Hanım'ı yalnız bırakmak sizce ne kadar doğru?
Ne olmuş Zeynep'e?
Daha ne olsun Fatih Bey? Daha ne olsun? Selim Bebek var, Ertan var, Mahmut var, Cansu var, şirket var, kadıncağız hamile bebiş var. Daha ne olsun efendim? Aile karıştı. Daha ne olsun?
Mustafa, ben hayatımda ilk kez sadece şu an için kendimi düşünmek istiyorum. Olmaz mı?
Siz de haklısınız Fatih Bey ama Fatih Şekercizade demek siz daha iyi bilirsiniz ki kendinden önce başkalarını düşünmek demektir. Ama haklısınız efendim, bir şey diyemiyorum.
Sen hep yanımdaydın. Baksana diğerlerine. Beni pohpohlamışlar, şakşaklamışlar. Sen yaparsın demişler. Ama hepsi sahteymiş.
Ya olur mu öyle şey Fatih Bey? Siz bir kere Fatih Şekercizadesiniz.
Fatih Şekercizade kim ben sana söyleyeyim.
Kim Fatih Bey?
Karısını bile kollayamayan, elinden hiçbir iş gelmeyen öyle bir adam işte.
Tövbe deyin Fatih Bey efendim, kendinize haksızlık yapıyorsunuz.
Öyle öyle. Babasının şirketinden kaçıp kayınvalidesinin kanatları altına giren ezik, zavallı bir adamın teki işte.
Hayır Fatih Bey. Fatih Bey siz benim bu dünyada tanıdığım en delikanlı adamsınız. Siz aşkı uğruna koskoca Şekercizade servetini elinin tersiyle itmediniz mi?
Gittim.
Siz çoluğunuzun çocuğunuzun rızkı için gocunmadan geceleri taksiye çıkmadınız mı?
Çıktım.
Siz koskoca aleme bir kadının nasıl sevileceğini öğrettiniz. Siz aşka sahip çıktınız. Siz biz erkeklerin kahramanı oldunuz. Gurur duyduğumuz kahramanımızsınız efendim. Siz benim kahramanımsınız ve kahramanlar asla çökmez. Fatih Bey, nereye efendim?
Şişe.
Buyurun gidelim.
Oraya da mı geleceğim?
Ha ben oturayım o zaman. Ulan hepinize yazıklar olsun be. Dağ gibi Fatih Bey'i ne hale getirdiniz. Kardeşim doldur bir duble daha.
Hayatım ne olur bu kadar yüklenme kendine. Kıyamam ben sana. Hemen de panikler miymiş? Hemen de planlar programlar mı yaparmış? Üzme kendini bu kadar. Halledersin sen hepsini, merak etme.
Zeynep. Allah akıl fikir dağıtırken ben yıllık izne mi çıkmıştım?
Saçmalama Fatih. Sen çok zeki bir adamsın, tamam mı? Bunu unutma. Bunun da üstesinden geleceksin.
Yok yani onu demiyorum. Resmen Don Kişotluk oynuyorum. Başka bir şey yaptığım yok.
İlk Şekercizade bu firmayı açmaya karar verdiğinde neler yaşamıştır? Ne zorluklardan geçmiştir. Kaç kere düşmüştür, kalkmıştır, batmıştır, çıkmıştır. Sen de öyle olacaksın. Düşeceksin, kalkacaksın. Batacağız, çıkacağız. Ama pes etmeyeceğiz. Ben de hep senin yanında olacağım.
Hayatım!
Ne oluyor?
Patron çıldırdı.
Ne oluyor aşkım?
Hayatım hallettim, hallettim. Bugün herkesin maaşı yatacak akşam.
Nasıl hallettin, ne yaptın?
Ya hallettim işte.
Fatih yoksa sen...
Yok hayatım böyle kara kara düşünüyordum. Ondan sonra bir mail geldi. Bir sipariş geldi ama inanamazsın rakama.
Aşkım çok sevindim.
Sen hiçbir şey başaramadın. Hiçbir şey. Hayatım kriz var.
Kriz var derken?
Para yok yani şirkette.
Sen Fatih Şekercizade'sin. Sen her şeyi halledersin.
Hallederim ben hayatım, sen merak etme.
Halledersin. Bunu da halledeceksin.
Zeynep hayatım ihaleyi aldık, kazandık.
Ne ya? Aa, saçmalama gerçekten mi?
Kazandık. Evet kazandık.
Aşkım!
Biz yaptık.
Tebrik ederim. Fatih. Fatih. Biliyordum. Bizi bırakmayacağını biliyordum.
Bırak Zeynep. Bırak yani. Ben işe yaramazın tekiyim, bırak.
Ne diyorsun sen Fatih?
Ben bırakamıyorum seni. Sen beni bırak.
Kaç kurtar kendini.
Bu şekilde konuşmaya hakkın yok. Beni sinir etme.
Öyle mi? Neye hakkım var peki?
Hayatım bak şu anda kendinde değilsin. Gel.
Yo, kendimdeyim. Her şeyin de farkındayım. Ben buyum işte. Hiçbir şeyi beceremeyen Fatih Şekercizade. Bırak beni işte. Allah'ım yarabbim ya. Her şeyi elimi yüzüme bulaştırıyorum.
Fatih bir saniye beni dinler misin?
Neyi dinleyeyim hayatım? Ben beceriksiz bir herifin tekiyim.
Hayır Fatih. Sen beceriksiz falan değilsin. Sen benim aşık olduğum, uğruna dünyanın bir ucuna gitmeye göze alabileceğin, çocuklarımın babası. Sen benim kahramanımsın.
Ben kahraman falan değilim Zeynep. Ya ben ne kadar aptalmışım. Yani bu kadar kısa sürede işler nasıl yoluna girer diye niye düşünmemişim? Çünkü sizin inandığınız Fatih'e inandım ben de. Her şeyi başaran, her şeyi halleden Fatih. Ben o değilim Zeynep.
Yeter artık ya. Senin bu şekilde kendine acımana izin vermiyorum.
Yapabildiğim bir o kaldı Zeynep. Bırak da onu yapayım.
Fatih, ben seni seviyorum. Hem de deliler gibi seviyorum. Sen beni tekrardan aşka inandırdın. Benim tanıdığım Fatih senin bahsettiğin Fatih değil.
Benden bir halt olmaz. Şuna bak. Bu ev bile benim değil. Babam aldı. Hiçbir şey benim değil. Kendi kendime yapabildiğim, başarabildiğim hiçbir şey yok.
Ben varım Fatih. Ben ne olacağım? Benim hiç kıymetim yok mu senin için? Çocuklarımızın hiçbir kıymeti yok mu senin için?
Ben senin şanssızlığınım Zeynep. Yani ben sadece seni sevmeyi becerebildim.
Ben bir tek seni sevmeyi biliyorum, o kadar.
Ama zaten bu yeter Fatih. Bu kadar yeter.
Zeynep,
Efendim aşkım.
bana masal anlatsana.
Masal mı?
Hı. Ama gerçek olmayan bir masal. Bu dünyadan olmuyor.
Tamam, bir düşüneyim bakayım. O zaman sana dünyanın en güzel seven adamın hikayesini anlatayım. Bir varmış, bir yokmuş. Tekrar kırılmaktan çok korktukları için bir daha asla sevmemeye yemin etmiş bir kadın ve bir erkek varmış. İkisi de aşka tövbeliymiş. Çünkü zamanında bir iblis ve kötü bir cadı tarafından kalpleri paramparça edilmiş. Onlar da toplamışlar bu parçaları, dökülmüşler yola. Ama kader onları bir araya getirmiş. Gökyüzünde bir ejderhanın sırtında tanımışlar birbirlerini. Önceleri dertlerini dindirmek, acılarını gizlemek için bir araya gelmişler. Herkesten gizlemişler acılarını. Birbirini korumuşlar.
Daha sonra bu adam kadını öyle bir sevmiş ki. Ama ne sevmek. Kadın da adama aşık olmuş. Ama ne aşk. Yerler, gökler, dağlar, denizler, bayırlar, ovalar, çayırlar. Her yer aşk olmuş. Aşkları bütün dünyayı kaplamış. Tabii her hikayede olduğu gibi bu hikayede de onların mutluluğunu tehdit eden kötülükler varmış. Zamanında bu kadının kalbini paramparça eden iblis bulunduğu uzak diyarlardan çıkıp gelmiş. Onların mutluluğunu çalmak istemiş. Bütün kötülükleri yapmış. Aklına geliyorsa. Ama tabii ki de başaramamış. Çünkü adam o iblisle savaşmış. Ne iblisten ne kötü cadıdan hiç korkmamış. Çünkü o kahramanmış. Sevdiği kadın için bütün dünyayı karşısına alabilecek bir kahraman. Keşke kendini benim gözümden görebilsen Fatih. Keşke.
Zeynep.
Günaydın aşkım.
Günaydın. Bu bavullar ne?
Eşyalarımızı topladım.
Niye?
Gidiyoruz.
Nereye?
Bilmem, henüz düşünmedim. Arabaya binince karar veririz dedim. Selim'i de hazırlayacağım birazdan. Hadi kalk sen de hazırlan.
Sen ciddisin.
Evet ciddiyim Fatih.
Hayatım nereye gideceğiz ki?
Ne önemi var? Ya şu anda burada kalmanın bir manası yok bizim için. Sen, ben ve oğlum gidelim. Görmek istemediğimiz kimseyi görmeyelim. Konuşmak istemediğimiz kimseyle konuşmayalım. Sadece üçümüz olacağız. Böyle bir şey istemez misin?
Çok isterim.
Tamam hadi kalk hazırlan. Ben de şimdi Selim'i hazırlayacağım. Sonra dışarıda kahvaltı yapacağız. Bak çok güzel bir yer biliyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.